Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir topskin videosuna daha hoş geldiniz. Bugün 300 dolarlık bir bakiyem var. Uzun süre sonra Topskin'deyiz tekrardan. Bakalım bugün neler yapabiliyor olacağız. Hep beraber göreceğiz. Bu arada video geçmeden önce eğer sen de burada kasa açıp takılmak istersen kanka benim gibi açıklamadaki linkten direkt siteye gidebilir. Ardından para ekle butonu tıklayıp buradan istediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle deposit yapabilirsin. Ne bileyim bu GTA Card, Zart, Zurt, SkinPay, Skinify, PayPal yurt dışındaysan olabilir yani artık hangisini istiyorsan veya kriptoda kullanabilirsin. Ama burada önemli bir nokta var. Promo kod bölümüne eğer ki XM3 kodu yazarsanız arkadaşlar %40'lık ekstra alabiliyorsunuz ve bütün ödeme yöntemlerinde geçerli bu. Yani ne demek oluyor? Diyelim 100 dolarla kasa açacaksın kanka, 140 alıyorsun. İşte ne bileyim benim gibi bakiyen olsun istiyorsan 220 attığında 308 alıyorsun gibi düşünebilirsin. Yani biz bu videoyu aslında 300'e girdik gördüğünüz üzere ama 220 depozitimiz var. O yüzden girdiğiniz bakiyeyle çıksanız bile bu sitede kafi olur arkadaşlar. Kârda oluyorsunuz yani. Bakalım, umarım bahsettiğim o en sondaki bahsettiğim şeyi en azından bu videoda uygulayabiliriz ve karlı bir şekilde ayrılabiliriz. Uzun süre sonra dedik geldik dedik bize dedik topskin dedik Diamond Buster'dan şöyle güzel bir eldiven bir bıç atmaz mı dedik ya. Mesela yani boom güzel, boom güzel. En az 100 bu arkadaşlar. Bunu satmam bu arada. 96 dolar. 10 artı 16 güzel. Toplamda 120 dolar gayet temiz. Gayet temiz arkadaşlar. 2x'ten bir tık fazla hemen hemen. Tatlı. 2 de daha deneyeceğim. 36 daha veriyorum buradan. Bakalım ne atacak. Tur daha güzel bir şey atsan. Anam bunlar kötü. <laughs> Ateris ve fosfor. 9 dolar. Tamam arkadaşlar neymiş? Kârı aldığınız zaman salacakmışsınız. O yüzden zaten ikiliye düşürmüştüm. Haha çok zarar etmeyelim diye. Baba tahmin ediyor bir şeyler ama işte size de kanıtlıyor arkadaşlar. Canlı kanlı. Top case 45. Tam da 45'imiz var. Verdik. 200'e düşürecek bizi bu ama umarım güzel bir şey gelir top case'dan. Çok güzel şeyler geçti bu arada. Ve bir o kadar güzel olmayan bir şey geldi maalesef ki. Ama yo okey. Minimal wear falan tahminimce. Çünkü FT'si Velven'i falan pahalı değil bunun. Ama bu 57. Güzel. Kar. Bir tur daha atalım o zaman. Hadi bakalım. Kanka bıç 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 ama öyle bir duruş var mı? Öyle bir duruş var mı kanka? O nasıl bir duruş amına koyayım ya? Gördüğüm abi uçak olsa flatlarını açmış derim. O kadar yavaşladı. Yapma yapma top case yapma. Bunlar ne? 24. Baba sen bizi 3-10 gibi ya <laughs> kanka. Bıç dur artık. Bunda dur. Aç o flatlarını aç. Frene bas bir şey yap ya. 31. Daşşak geçiyor arkadaşlar kasa bizde. İkili daha göndereceğim. Artık buradan da vermezse ağzına sıçayım. Hadi. Bıç. Abi. Tamam en azından case vardır. Bu 200 vardır bu. Minimum 200'dür bu. Let's go 266. Nice. Sonunda ya. Zorladık zorladık aldık kaçalım. Kaçalım, bu kasa bizi batıracak arkadaşlar. Ne oldu bu arada şu an? Her türlü profitteyiz de. 362 125 daha bakiye var. Nice. Nice hocam güzel. Bir de şey yapalım ya dur. 5 dolara bir tane size item alalım arkadaşlar. Giveaway'lik. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Oradan her gün sizlere böyle bir tane item hediye ediyorum. Haberiniz olsun, gelip katılabilirsiniz. Durmadı. Durmadı evet arkadaşlar. Buranın upgrade'i birazcık sakat. Maksimum %30 şansla bastırıyor. Bakiyeyi de ona göre alıyor. Çünkü insanlar %40 ekstrayı alıp sürekli upgrade yapıp withdraw yapıyordu hemen. Adamlar da böyle bir şey getirmiş. Bilginiz olsun bilmeyenlere. Tamam bu da güzel. Dursun kanka. 122'miz daha var. Şimdi 122 ile şimdi bunu çöp mü edelim? Açıkçası bir riskli mi deneyelim? Yoksa biraz daha garantiye mi gitsek?
diye düşünüyorum şu an. Ben şöyle bir şey yapacağım. Az önce açtığım top case'den bir tane daha açacağım. Yani çok kötü vermiyor bu kasa gördüğüm kadarıyla. Bir kere 10 verdi. Onun dışında hep 30-40 falan attı. Bir kez daha denedim. Tam bu 30 sanırsam. En azından bir 30 daha buradan koymak istedim. Tam bu kalsın. Daha fazla girmeyeceğim bu kasaya. Geri kalanını da Top Knife açacağım. 4.34'lük bir kasa arkadaşlar. 10 tanesini 43 veriyorsunuz. Düşük şanslı bir bıçak kasası. Bunlar çöp zaten. Bunlar da bıçak bıçaktır her türlü bu kasada. 4 dolara bıçak gelirse ne hala. Gelmezse yapacak bir şey yok. En azından denemiş olduk deriz. Her türlü profitteyiz zaten. Uzun süre sonra ilk video olduğu için çok da takılmaya gerek yok. Ama buradan kötü verdi. Bir 10'lu daha gönderemiyoruz. 5'li açabiliyoruz bakalım. Bir 5'li daha açtık. En azından bir navaja gelse ben okeydim ama. Aa geldi. Geldi. Aması yok. Geldi arkadaşlar. 84 de buradan. Ne oldu? Totalde profit mi bu kasa? Evet profit. <laughs> Güzel. Bir tane daha mı? Bir tane daha mı? Kanka ne diyorsun sen? Arkadaşlar 5'liden de geldi. 566. Tertemiz bir profit hocam. Tertemiz bir profit. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? 566. Yani 220 ile girdik 3x. 3x arkadaşlar. Harbiden 3x. Yani 220, 220, 500, 600 de ona aynen. Gayet temiz arkadaşlar. Gayet temiz profit oldu. Uzun süre sonra beklemediğim şekilde Topskin'in güzel bir profit elde ettik. Şu çok ekstra oldu ya. Bu harbiden ekstra oldu. Neydi o kasanın adı? Top Case abi. Top Case. Nerede arkadaşlar o 50'lik? Göremiyorum. Nerede burada AK Case şey göremiyorum. Gene göremiyorum ama burada. İlginç bir kasa ya kanka. Vallahi ilginç bir kasa. Bundan sonraki videolarda bir zorlayabiliriz ama buraya en iyi drop'a oturmuşuz bir de. İlginç. İlginç arkadaşlar. Bu videoyu burada salalım. Itemları çekmek için de bu arada trade linkinizi giriyorsunuz buraya. Kaydet diyorsunuz. Ardından hangi item çekeceksiniz? Buradan al diyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde hemen 5-10 dakika içinde size trade'inizi gönderiyor. Bilginiz olsun. Fakat itemları çekerken mesela bunu çektiniz ya, sonra bunu çekeceksiniz. Sonra bunu sırayla gitmeniz lazım. Diğer türlü hata verecektir. Bilginiz olsun. 10 dakikaymış bu arada. 10 dakika içinde trade'inizi gönderiyor. Takılmak isterseniz kodu biliyorsunuz. XM3 %40'lık ekstra için istediğiniz zaman, istediğiniz miktarda, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Giveaway'ler için de Discord'a gelmeyi unutmayın. Tekrardan onu da söylemiş olayım ve Glock'umuz da geldi. Battle Scarred'mış ama üstünde 4 tane sticker var. Yani alan arkadaşım, kazanan arkadaşım ben mutlu olacağını düşünüyorum. Çok da kötü bir Glock değil bence. Battle Scarred olsa da. Bir sonrakinde görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.